Süt dişleri. Bakın o zamanlardan e, yaşamış olan insanların parçaları. Peki bunlar niye burada tuhaf? Niye almamışlar bunları yanlarına? Bakın bunlar da dişler. Kemik, kemikler. Şöyle bir şey daha var. yirmi sekiz dokuz iki bin yirmi iki Doğu Nekropolü yüzey seviye bir demiş. Kemik kalıntıları. Bakın insanların kemik kalıntıları da burada. Bunların burada bırakılması biraz tuhaf olmuş. Burada da var. Allah Allah. Kalıntılar bu şekilde poşetlenmiş ve buraya bırakılmış. Neden? Burada da var. Bunlar ne olabilir? Bunlar da büyük ihtimalle